Çocuk yüzünden dizeler devşirdim. Ellerinden aldım bütün çocukların çocukluğunu. Ve ben çocukların en çocuğu, sana en çok cümleler biriktirdim. Tırnağın taşa değse ben kocaman kayalar altında ezilirim. Yüreğin kışa değse ben tepeden tırnağa kış kesilirim. Dağlardan vazgeçtim. Şehre ve hüzne hicret ediyorum. Dağlara naralarımı bıraktım. Düze ve sessizliğe göçüyorum. Dağlarına hüzün değmiş bir ülke şimdi yüreğim. Yorgun bir süvariyim kentlerde. Gür naralar özlüyor sessizliğim. Düş görmekten yorgun çocukluğumu, yıldız yorganı gecelerde unuttum. Düşlere feda edip en çok uykumu, bir düşün peşinden yıllarca koştum.